Atların Sesinden herkese merhabalar diyelim efendim. 27 Kasım 2020 günlerden Cuma. Her şeyden önce hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı bir Cuma günü dileyelim efendim sizlere. Evet, dün akşam sizlere Ankara şablonumu bırakmıştım arkadaşlar. YouTube kanalımız içerisinde ben Murat Er olarak oyunumuz tuttu. Değerlendiren arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bugün 5 ayrı altılı ganyan vardı arkadaşlar. 5 ayrı altılı ganyan içerisinde herkesten özür diliyorum. 5 altılı ganyan içerisinde sadece 4 tanesini yakalayabildik. 5'te 5 yapamadık. Çok üzgünüm arkadaşlar. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Amacımız 5'te 5 yapmaktı ama 5'te 4 yaptık. Evet, Ankara yarışlarıyla başladık arkadaşlar. Birinci altılı ganyan ve ikinci altılı ganyanı sizlere vermiştim. Birinci altılı 116, ikinci altılı 314 TL gibi bir ikramiye verdi. Misli misli de bulabilirdik. Ancak biz normal şablonumuz üzerinden yürüdük. Zarar etmeden Ankara'yı hanemize yazdırdık ve gün içerisinde Southwell vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz İngiltere'nin Southwell kentinde yapılan bu altılı ganyanı da 4. ayakta 6 numaralı Young John isimli safkanı banko değerlendirdik ve altılı ganyanı yakaladık. Yaklaşık 100 TL'lik bir şablonumuzdu. 1541 TL gibi bir ikramiye kazandık ve kazandırdık. Aynı zamanda WhatsApp ekibimiz arkadaşlar, WhatsApp grubumuza. Akabinde İzmir yarışları başladı. İzmir yarışlarında da başarılıydık arkadaşlar. 2 Ankara, özür dilerim, 1 İngiltere 3, 2 İzmir 5, 1 Amerika 6. 6'da 5 yapmışız <laughs> arkadaşlar. Bu arada ben de o kadar çok altılı olunca neler olduğunu hasbelkader atlamışım. Evet, İzmir birinci altılı ganyan 906 TL, ikinci altılı ganyan 6682 TL gibi bir ikramiye verdi. Bunu da hanemize geçirdik arkadaşlar. İkinci ayakta 5 numaralı Jolly Jumper isimli safkan bankomuzdu. Üçüncü ayakta 6 numaralı Özbil'den bankomuzdu. İşin garip olan tarafı arkadaşlar, neredeyse bütün birinci, ikinci atlarımız geldi, yarışları kazandı. Bizim oyunumuz 100-120 TL civarındaydı. Ama kuponlarını küçülten arkadaşlarımız belki de 10 TL'ye dahi 6682 TL veren İzmir ikinci altılı ganyanda bildiler, doğru tahmin ettiler. Hepsini tek tek tebrik ediyorum. Canı gönülden hayırlı günlerde, hayırlı işler için güzel günlerde değerlendirmelerini, harcamalarını istiyorum. Ve sonra Amerika Laurel yarışları başladı arkadaşlar. Laurel'de evet maalesef 4. ayakta 8 numaralı Federal isimli safkanı tek attım. 4.45 ganyanla geldi. Tekimiz de oturdu ama ikinci ayakta 3 numaralı Onuk Wall isimli safkanı şablonuma koymadım arkadaşlar. Cüzi de bir oyun yapmıştım. Oradan 5'te kaldık arkadaşlar. Laurel yarışları 1800 lira verdi. Ben grubuma hediye edemedim. 5'te 6'da 6 yapamadım arkadaşlar. O yüzden özür diliyorum. 6'da 5'te kalmışız. Hayırlı olsun diyelim <laughs> değerlendiren arkadaşlara. Yani toplamına baktığımız zaman yaklaşık bugün 10.000 TL gibi bir ikramiyeyi WhatsApp grubumuza vermişiz. Bize inanan, bize güvenen Bizim oyunlarımızı değerlendiren tüm arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. Biz diyorum çünkü WhatsApp grubumuzun içerisinde ben yalnız değilim arkadaşlar. Benimle birlikte yönetici arkadaşlarım her biri kendi bölgesinde ayrı ayrı başarılı yorumlar yapan arkadaşlarım. Onları da canı gönülden tebrik ediyorum. Evet, bugün benim gerçekten şanslı günümdü. 6'da 5 yapmak herkese nasip olmaz. Ve bugün tüm program içerisinde vermiş olduğum bütün teklerin tamamı gelmiş arkadaşlar. Yani 6 programda 8 tane banko at önermişim. 8'de 8 yapmışım. Bu da ayrı bir başarı. Beğenen var, beğenmeyen var, takdir eden var, takdir etmeyen var. Ama bunları da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar sizlere. Evet, yarın için arkadaşlar gerçekten güzel bir Bursa ve arkasından İstanbul programı var. Ben Murat Er olarak elimden geldiği kadar sizlere Bursa şablonumu vermeye gayret edeceğim arkadaşlar. Söylediğim gibi benim YouTube kanalına yapmış olduğum, şu anda sizin seyretmiş olduğunuz videoyu 10 dakika içerisine sığdırmam gerekiyor. Her zaman olduğu gibi gene gevezelik yaptım. Gevezelik yapınca da ister istemez vaktinizden çalıyorum arkadaşlar. Hakkınızı lütfen helal ediniz. Ve 8 koşulu bir altılı ganyan olan Bursa programında 8. koşu maiden bir koşu, 1200 metre kumda gerçekleşecek olan bir koşu, 14 safkan deklar olmuş. Bunların içerisinden 12 numaralı Zıvarıklı diyeceğim arkadaşlar. İbrahim Halil Ketme İdaresi'ndeki zaten Recep Ketme'ye ait olan bir safkan artık tırnağın ucunda maiden'a veda edecektir diyorum arkadaşlar. Ekonomik kurgular için bu safkan bankodur. Banko değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu koşuda tabela bahis, sıralı beşli bahis oyunları var. Bahisleri değerlendirmek isteyen arkadaşlarıma 12 bankomuzdur diyeceğim. Çizgi altında 11, 3, 5, 6 ve 14 numaralı safkanlarla bahisler önereceğim arkadaşlar. İnşallah tabela bahis, beşli bahis, sıralı ikili gibi oyunları da bu koşuda hanemize yazdırırız diyeceğim. Ama 12 numaralı Zıvarıklı'nın ben bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar ve bank olarak sizlere öneriyorum. Ekonomik oyun yapacak olan arkadaşlarım için, geniş oynayacak olan arkadaşlarım için zaten bahislerde vermiş olduğum safkanları değerlendirebilirler diyeceğim. 7. koşu 4 şartlı bir koşu, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kumda gerçekleştireceği bir koşu, 8 safkan deklare. Burada da 2 safkan çok ön plana çıktı arkadaşlar bende. 2 numaralı By Artu ve 4 numaralı Like the Stars isimli safkanlar. Bu iki safkan çok çok yeterli diyeceğim arkadaşlar ekonomik oyunlar için. Tabii geniş oynamak isteyen arkadaşlarıma, ikramiye hedefi olan arkadaşlarıma çizgi altında 3, 1, 6 ve 5 numaralı safkanları da değerlendirmelerini isteyeceğim. Ama ekonomik oyunlar için 2 numaralı Bay Artu ve 4 numaralı Like the Stars isimli safkanlar yeterli. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, takip listemden biraz bahsedeyim. Burada özellikle 1 numaralı Atalay diyeceğim arkadaşlar. İşte İstanbul'da yarış hayatına başlamıştı. Çim'de Furkan Yüksel idaresinde beyaz bayrak aynağı yapmıştı arkadaşlar. Yarın gene Furkan Yüksel var bu safkanın üzerinde ve 3 numaralı Cashing Love diyeceğim arkadaşlar. Tolga Yıldız da yarın deklar olacak. Bu safkanda Bursa'da çimde Özcan Yıldırım'la takip listeme aldığım bir safkan ilk çim yarışında çok güzel kazanmıştı arkadaşlar. Son sağlam bir sprintle şanslarını kumda deneyecekler. Aslında Cashing Love ilk yarış hayatı kumla başlamıştı. Sonra 3 çim yarışı gördüm. Atalay ise ilk kumuna çıkacak arkadaşlar. O yüzden sürprizde tuttum. Önceliğim 2 numaralı Bayartu, sonra Like the Stars 4 numara diyeceğim. Akabinde arkadaşlar 3, 1, 6 ve 5 numaralı safkanlarla bu koşuyu geçebiliriz. 6. koşu kısa vade 8, 1400 metre kumda koşulacak arkadaşlar. Truva koşusu 6 safkan deklar olmuş. Ben sizlere Baba Avcı, Nevzat Avcı idaresinde banko vereceğim arkadaşlar. Evet. Her ne kadar günahım kadar sevmesem de Nevzat Avcı'yı her ne zaman tek atsam da hep beni yanıltan bir jokey olmuştur. Ama ben Baba Avcı'nın kalitesine inanıyorum arkadaşlar. Bir Yanaguska yavrusu kesinlikle ve kesinlikle grubun çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar 2 numaralı Bırakın Gitsin isimli safkan tırnağın ucunda tüm yarışlarını, son yarışlarını kazanmış olsa da ben sizlere Baba Avcı'yı banko vermek istiyorum ve rakip pozisyonunda iki tane enteresan safkanım var. Bir tanesi Startay, Kadir Tokaçoğlu idaresinde bu safkan ilk ciddi rakip olacaktır. Ve bırakın gitsin diyeceğim. Safkan gerçekten arkadaşlar bir Victory Gallop yavrusu. Son başarılı yarışlarından sonra bu grupta da birincilik serisine devam etmeye çalışacaktır. Ama Baba Avcı sizlere net bankomdur bu koşuda diyeceğim. Evet, 5. koşu 4 şartlı bir koşu 1400 metre kumda gerçekleşecek. 11 safkan deklar olmuş. Bu koşuda arkadaşlar biraz kalabalık tuttum. 2, 4, 6 safkan vereceğim sizlere. Önceliğim 6 numaralı Asarcıklı Halil Kaplan idaresinde. Arkadaşlar bu safkandan bir türlü vazgeçemiyorum. Gerçekten bendeki maneviyatı bambaşka bu safkanın. Gümbür gümbür gibi bir safkanı Bursa'da ve 1400 gibi bir mesafede, yani yarın koşacağım mesafede geçme başarısı gösteren bir safkan. Yarın Halil Kaplan idaresinde bu grubu bence geçer diyeceğim arkadaşlar ama güvenemedim. Ciddi pozisyonda 8 numaralı Asteroid, 1 numaralı Uçan Bilgin, 4 numaralı Hızlı Asiye, 7 numaralı Fiyat Baba ve 9 numaralı Allı Yarim'de kuponlarda yazmakta fayda görüyorum ama risk alacak, ben Murat Er'e inanıyorum diyen arkadaşlarım Asarcıklı'yı bankoda değerlendirebilirler. Ve dördüncü koşuya geçtik arkadaşlar. Maiden bir koşu 1200 metre kumda gerçekleşecek. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. 14 safkan içerisinde 1, 15, 14, 2, 5 ve 9 sıralamasını vermek istiyorum sizlere. Dördüncü koşu 1, 15, 14, 2, 5 ve 9 şeklinde geçiyoruz. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı 3. koşu 15 handikap 2000 metre kumda koşulacak. 3 safkan önermek istiyorum sizlere. 2 numaralı Barutepe, 1 numaralı Sinyor Deniz ve 4 numaralı The Collector bu koşu için yeterlidir diyeceğim arkadaşlar. 7'li plase oynamak isteyen arkadaşlarıma ise 2, 4, 5 sırasını vermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, yarınki Bursa programı için sizlere sunduğum şablonum bu ama her daim sahadan gelecek olan bilgiler, pist jokey değişiklikleri şablonumuzu değiştirebilir. Bu değişikliklere siz de birebir anında ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen WhatsApp grubumuza geliniz. WhatsApp grubumuz aylık 70 TL ücretlidir. Bunu da belirtmek istiyorum. Her daim olduğu gibi arkadaşlar, bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz sloganımızla yarın inşallah bölüşmek üzere diyorum efendim.